Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda GTA San Andreas oynayacağız. Kaldığımız yerden devam. Şuna bir girelim. Bu arada o Ryder'ın soygun görevi yayından dolayı kötü bir kalite olmuş. Yani böyle kalite olacaksa bir daha da yayın açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Cidden açtığına değmiyor yani. Çok kalitesiz olmuş. Ayarlayamıyorum da tabii. Otomatik ayarlıyor herhalde internet hızına göre. Her neyse biz devam edelim. Bu arada bilgisayardan GTA San Andreas çekmeyeceğim arkadaşlar. Yüklemiştim, kurmuştum. Ama bir mod yükleyeyim dedim. Oyun bozuldu. Ben de geride uğraşmak istemedim ya. Zaten bilgisayardan serilerimiz var GTA olarak. Şuradan bir atlayıp Ryder'ı yapalım. Catalyst.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Ne yapıyorsun Ryder?
Nigga, I couldn't find that wet I buried. So I'm making my own. It's easy, fool.
Man, don't do that.
Niye gömüyor onu da anlamadım.
The both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Ha, Tenpenny geldi.
Well, what should I call you, midget?
Şunun kel kafasına şey yapıştıracağım.
Yeah, prick works. Man, fuck.
Bitch, get out.
Bak oğlum.
Smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Ooh.
Tenpenny'e çok gıcığım ya arkadaşlar.
Man, sweat.
My wife loves this stuff, man. <laughs> Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
Oğlum çık git lan buradan.
It's got a, how you say, little something something on board for you boys.
Bana ne oğlum?
Square business, man.
Hadi sen. Ha bir de Tenpenny'nin işleri var.
Catch you later, homeboys.
Pulaski sen
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers.
kimsin oğlum sen?
Please.
Saygıdeğer bir de diyor bir de. Allah Allah. Saygıdeğermiş.
Doing my part for the community.
Çık git lan çık.
Train's gonna be there in 5.
Ryder şunlara yüz veriyorsun, uğraştırıyorsun bizi ya. Allah Allah. Cephane trenine git.
Try, CJ. Seeing ass, you missed the driver and all.
He oldu başka.
Not your shit.
Bir dakika şimdi işareti kaldıralım, oraya gidiyoruz, tamam.
Not your shit. Don't give me a hard time about my driving.
Şu şerefsiz Tenpenny'nin işlerini yapmayı da hiç sevmiyorum
I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go run the damn car over and blow us all up in flames then.
arkadaşlar. Pulaski de aynı.
Nah, I ain't buying your shit.
Man.
Ne oldu ya?
Means you concentrate on the road.
Bazen oluyor ya. Neyse, o eskiden oyundan atardı. Şimdi atmıyor bari, ona şükür.
Love to give a homie a hard time.
It's trying to keep my soldiers alive, nigga.
Aman.
By bagging them to death?
O çatışma olacak arkadaşlar. Ben kamerayı kapatıyorum.
Watch the road, motherfucker. The road.
Çünkü bu görevi hatırladım gibi ve doğru biliyorum.
Here we go.
Bir dakika.
Yeah, here we go.
That's our train, all right.
Tamam beyler, sakin.
Look like some Northside Vagos got it work.
Sakin, burada CJ Baba var. Hepsini dolayacağım şimdi. Sakin. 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 Teker teker hepsini. Tamam, sakin olun beyler. O silahlar toplayabileydim neydi? Ya siz kimsiniz oğlum? Burada Grove çocuğuyuz lan.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Grove çocuğuyuz oğlum.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Beyler yardıma geliyorum. Sakin sakin sakin. Ha, ölsene artık, arabam patladı oğlum.
Check out the train, CJ.
Tamam, bir dakika bir dakika reis. Bir dakika, mermim çok az, böyle olmaz. Şunlar mermilerden biraz yürüteyim, biraz para falan. Tabanca mermisi yok. Güzel para da kastık. Çok az canımız gitti ha. İyi oynadık. Tamam, geldim Ryder.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
Tamamdır reis. Tut bakayım.
I got it.
Oo, nasıl küteliyorum la. Vallahi çok güzel atıyorum. Ryder'ı değerim billah.
Nice throw, fool.
Vallahi harika atıyorum ha.
Bullseye.
<laughs> Yalnız arabayı göçerteceğiz.
Oh, shit.
Oh şey.
And another one.
Hadi oğlum.
Okay, CJ.
Tamamdır.
That's all I can carry.
Anında yaptık ha.
Hop in the car and stab out, fool.
Gidelim dostum.
Man, we got one time on our deck.
Abi bu eksikti. Ula. Tenpenny şunlara bir söz geçir ya. Vallahi bunlarla niye uğraşıyorsak. Tenpenny bunların başı değil mi?
CJ, let's go. We got one time on it.
Ha, biliyorum onu.
Y'all ain't got nothing
Boyatacağız herhalde arabayı mecbur. Ha evet. Grove çocuğuyuz lan. Aman.
Damn it, CJ.
Tamamdır. Ryder arkadan in de seni de boyamasınlar.
Head back to Grove Street, fool.
<laughs> Tamamdır. Aman. Tamamdır. Biz bir kameramızı açalım o zaman geri. Açtım beyler. Bayanlar. Hep beyler diyorum. Olmuyor böyle tabi. Güzel. Arabanın içi de beyaz olmuş ha. Aman. Beyaz değil de herhalde. Garip olmuş. Ama güzel, hoş. Videoyu durdurmadık değil mi? Yok, tamam, sıkıntı yok.
Make sure to keep your radio locked on Radio Los Santos where we play the local flavor that West Coast.
Los Santos. Al bakayım Tenpenny.
Check it out.
Damn, homie, your stuff was tight.
Aynen öyle.
Too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Onu da kendi gelsin ya.
Okay, later then.
For life, CJ. For life, you heard?
Bu Tenpenny falan bizi tehdit ediyor herhalde burada yaşatmam sizi diye. Yoksa yani isteyerek de yaptığımızı düşünmüyorum bu işleri. Kaç dakika olmuş? Tamam, güzel, daha devam. Bir kaydedeyim de. Tamamdır. Şimdi gidip bu arada video dışı biraz kas yaptım. Görevler çoğaldı. Cesar, Ryder, Ogdo, Big Smoke. Ryder yaptım şimdi. Arda arda Ryder'a gerek yok. Gideyim bir de Big Smoke'a vurayım. Şununla gidelim. Neyse. Değiştir ya şunu.
Are you brain dead, Brian?
Mobilde de kullanıcı radyosu iyi olurdu ya. Niye yoksa? Ya da atılabiliyorsa denerim tabi. Ama atılamıyor diye o biliyorum.
Can I help you?
Geldim Smoke'cum. Dombilim benim. Running Dog. Koşan köpek ha. Ha bak her yerden çıkıyorsun la.
Asshole.
<laughs>
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr.
Sıkıntı yok. Rahat ol, ben onları hallederim.
Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Ay göbeğine kurban.
Whatever you say.
Gang is real important, CJ.
Aynen öyle.
You down to represent, baby?
Yeah.
Varım.
Look, my cousin is coming to town from Maine.
O da kim?
I got to go scoop her up.
Kimmiş la o?
All right then, come on.
Bunun kuzeni kim? Big Smoke. Big Smoke kuzeni kim ya? Valla oyunu bitirdim, aklıma gelmiyor adam. Kim acaba? Silaha gerek yok, benim silahım var.
Y'all, the funky bush gonna drip honey on your head.
Değiştir ya şu radyoyu.
What you want me to roll with you for anyway?
Smoke senin kuzen kim ya?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Aman.
Your cousin coming here from Mexico.
Kimmiş bu ya?
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl.
Aman.
Everybody is my cousin.
Ha, kuzeni bile değil belki de. Hop, tam şekilli şukurlu bir geçiş yapacaktım. Devam ediyoruz. Bir dakika, tamam. Şimdi o yalnız bu fabrika bana bir şeyleri hatırlattı da şimdi söylemeyeyim. Bu taraflar yani burada bir fabrika var. Buraya bir daha bir geliyoruz.
My cousin Mary's here.
Mary. Hiç duymadım, hiç hatırlamıyorum.
Sticky, bud fresh off the plantation.
Kimmiş bu Mary ya?
Pull up here and let me do the talking.
Man, I should.
Bu niye sessiz konuşuyor? Hah, Mary'yi gördük Vagoslar.
Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokio, and I want that grass, comprende?
Oğlum bizi nelerle uğraştırıyorsun ya?
Fuck you, cabron. What?
Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio.
Chinga tu madre, pendejo. Man,
Man, fuck this, man.
Sal beni Smoke, şunları bir tokatlayayım ya.
Smoke.
Aha.
Get this shit, man. Get it. What you talking about?
Aküt.
Yeah, motherfucker, Big Smoke.
<laughs>
Remember that name.
Hayırdır oğlum? Grove çocuğuyuz lan. Grove çocuğu.
We gotta stick with him.
Grove çocuğuyuz lan biz. Şunu kapatıyorum beyler. Şey, yine beyler dedim ya.
Man, I'm done.
Ha, yoruldu hemen. Neyse sıkıntı yok, bende o. Nereye kadar kaçacaksın? Ya şu joystick kaymasın abi. Gel gel. Ya saçma sapan şeyler oluyor ya. Lan. Havada asılı kaldık anasını satayım. La ballaslar. Karışmayın, bu benim ayrı bir işim. Şunu bir...
CJ, fool!
Lan. Lan oğlum. Ah. Vallahi yoruluyoruz ya. Şunu bir vurmam lazım hemen. Gel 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 gel. Bitti işin.
Yes be. O amma da zenginmiş ha. Güzel. Görevin parası buradan çıktı. Görevden gelmedi. Tamam burayı da geçtik yalnız. Yalnız ballaslar var. Şuradaki motor nereye kayboldu? Burası ballas bölgesi. Buradan çıkmam lazım. Ha, bu arada bura oyuna başladığımız yer arkadaşlar. Bakın. Şu ara. Şurada bisikletimiz vardı. Buradan başlamıştık. Şu arabayı... Şu motoru çok seviyorum ya. Da aradan sıyrılıp gidiyor, durduramıyoruz ki. Şunu alacağım mecbur.
Get jacked.
12 dakika olmuş, bir görev daha sığdırırız.
That old
Şu radyoyu da değiştiriyor. Al lan sana ballas. Radyoyu kapatma yok mu ya? Kapat abi. Hadi artık. Heh, tamam. Hop. Şimdi kime gitsem? İyi. Ben Big Smoke'tan yanayım yine ya. Ryder da iyi de Big Smoke. Big Smoke ya, Big Smoke olsun. Arda arda yapmayacağım dedim ama olsun ya. Bu arada lastik patlak matlak ama iyi gidiyor. Biraz kayıyoruz ama olsun. İnelim. Bu kamyonun arkasında da içecek var bu arada. Neydi? Sprunk muydu? Öyle bir şeydi adı hatta. Wrong side of trunks. Ya yine mi geldin oğlum?
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, pig.
Bunlar ne geziyor ya her yerde?
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
Ya yere git. Sen kimsin Tenpenny?
I'm watching you, Carl. Motherfucker.
CJ'yi kızdırdılar. Her yerden çıkıyorlar ya.
What was that all about, baby?
You tell me.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest.
Aynen öyle.
The hell with him.
Yeah, I guess. What's really up?
Hey, thinking of taking a little ride. 3 Deep mentioned a little something that might put us deep in the game.
All right, I'm down.
Gezin tamam. Ne yapacağız ki?
Where to, Smoke?
Unity Station.
Tamam sürelim. Burada ne yapacağız? İlk önce şu radyoyu bir kapatalım. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Nereye bu Unity Station? Yakınmış.
Şöyle bir. Şöyle kaydırmayı çok seviyorum ya. GTA 4'te de çok güzel oluyor. Bu arada ileride GTA 4'te çekebilirim arkadaşlar isterseniz.
Touch that shit.
Tabi isterseniz yani. Heh, geldik Smoke'cum.
What we looking for, Smoke?
Oo, motorla tren kovalayacağız.
Some Vagos San Fierro cutting some kind of deal.
Kesin kesin.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S.A.
Bu görev bence çok zor değil ama şimdi benim videomda da göreceksiniz. Basit bir şekilde ben bu görevi
Shit, you got
That look like them.
geçeceğim.
motherfuckers clock.
Follow down CJ diyecek. Yok, follow down train öyle bir şeyler diyor işte.
We gotta get those fools.
Hadi Smoke.
You know me. I lived rock.
Follow that train.
I made a choice a long time ago. I don't.
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools. Roll up on us, CJ, so I can get a shot.
Tamamdır. Şöyle biraz uzaktan durunca daha rahat duruyor. Smoke inşallah vuruyordur. Aman. Ha vallahi vuruyor. İşte bir de şey var. Düşüyormuş gibi olup düşmeyenler oluyor. Abi şu tünele girmeden halledelim şu işi ya.
Oh, fuck. Oh, come a train.
Aa, oo. <laughs> Oho. Ne oldu öyle ya? Garip. Ama yoldan çıkmadık, iyi. Vur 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 vur. Yapıştır vur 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 yapıştır acıma Smoke. Şu düşene vursana ya. Lan geri zekalı vursana şu düşeni.
Take the high road on the right, CJ.
Ya abi düşeni vuramadım, ne yaptım ya. Gidiyorum toprak yoldan da. Yani salaksın.
Cut the fuck out, CJ, the train.
Ne tren oğlum? Toprak yoldan gitmiyoruz mu? Nerede bu tren? Vur vur vur.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Vur hadi oğlum. Hadi oğlum vur acıma vur yapıştır yapıştır vur vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hadi la. Heh, hadi bir tane kaldı Smoke. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi la. Hadi la. Oğlum görev gidecek hadi. Vur. Vur. Oh yes be işte budur.
Get out of here before the clock show, man.
Ya böyle arkadaşlar tekte geçtim gördüğünüz gibi. Smoke evine götürüyorum. Oo bayağı da gitmişiz ha.
Kaç dakika olmuş? 18, güzel. Bu görevi kaydedip ya bu görevle de videoyu bitiririz. Şu silahı almam lazım. Tamam neyse.
Was it always like this?
Alayım ya. Tamam. Atla smoke'cum.
Was what always like?
Kapat şunu ya.
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
What you think, man?
I don't know.
Tamam.
That's why I'm asking you.
Yo, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool.
Şuradan şöyle bir yola geçelim.
That's what I was.
You gonna make this thing personal.
Hop.
I ain't speaking on it.
Aman ne yapıyorsunuz abi? Şuradan dümdüz akalım, tamam. Basacağım gaza. Üf. Harika gidiyor yalnız. Bu oyunda motor sürmeyi çok seviyorum ya. Ya bir an niye dönüyor senin? Elini kolunu yani, neyse işte. Tünelden dönmek zorunda mıyım? Dönsem iyi olur gibi. Şehrin içine girmiş olacağız çünkü. Evet, devam ediyorum. En son motor sürmeyi seviyorum falan filan diyordum. Kusura bakmayın çok durduruyorum da. Of, acayip gidiyorum yalnız. O ne gidiyorum be ya. Şu demirin içinden geçtim. Oho. Vallahi Big Smoke varken önü kaldırabiliyorsak helal olsun sana CJ. Şurayı kırıp geçiyorduk bir görevde. O aklıma geldi. Hadi la. Ha. Olmadı, yok yok. Tamam, saçma sapan yollar deniyorum. Şöyle gidelim. Şurayı kırıp geçebiliyoruz mu acaba yine? Şuradan şöyle bir düşsek hadi. Heh, güzel. Şöyle mi gidiyoruz? Aman kusura bakma yani sen de ne yapalım Allah Allah. Şuradan yukarı doğru uçuş yapmamız lazım. Yaptıydık ya. Tüh. Nasıl geçeceğiz yukarıya? Tamam, geçiş varmış. Tamamdır, yerde gözüküyor zaten. Hoppala. Şu polis de gitti, tamam. Evet. Buyur Smoke'cum.
Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
Neden? Ha, doğru diyorsun da yani.
All right.
Bu işleri ben halledeceğim.
Be careful out there. See you later.
Görüşürüz dostum.
21 dakika olmuş. Gideyim bir kayıt alayım. Ha, polis biriyle çatışıyor. Valla aradan düşen paralar da bize düşer o zaman. <laughs>
I'm sorry, I had a difficult childhood.
Garip bir olay oldu. Çatışma çıktı şu an. Polis Big Smoke'un garajına girecek artık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Oğlum siz kimin adamısınız? Tenpenny'nin adamı bunlar. Kimin adamısınız lan? Evet, bu polis kafayı yemiş bence. Şu Big Smoke motoru alayım da gideyim ben.
Big Crystal Ship fans.
Kayda gidelim biz. Hoppala. Şöyle bir yana, bir o yana, bir bu yana, bir o yana, bir bu yana.
San Andreas just can't get enough of the glory hole theme park.
Tamamdır, geldik. Kaydımızı alalım, videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Kaydımızı da alalım. Tamamdır.